Aa, Asel Mira mı gülüyor öyle ya? Kızlar, ne yapıyorsunuz burada?
Anne, anne, anne ver şunu. Anne bak.
Ne yapıyorsunuz?
Aselmira, çabuk. Dur bakayım. Sen mi? Aselmira. Aşkım.
<laughs> Kamerayı görünce sustu anneciğim.
Asel.
<laughs> Asel Mira'yı mı güldürüyorsunuz? <laughs> Nasıl gülüyor öyle ya? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. <laughs> Anneciğim çok sevdi herhalde. <laughs> Her şeye gülüyor bak. Allah. Bahar, Banu Alya, aklıma çok güzel bir şey geldi. Allah. Hadi siz de Asel Mira gibi bebek olsanıza bugün. Ben üçünüze de bebek olarak bakayım. Aa, Banu Alya arkadaşlar direkt hazır olarak tulumunu da giymiş. Sen tulumunu da mı giydin küçük bebek? Hadi bakalım o zaman. Bahar, Banu Alya, Asel Mira, küçücük bebekler. Şimdi şöyle yapalım. Ah, ne yapıyorsun Asel Mira'nın emziğini aldın. Onu Asel Mira'ya ver. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Bir tane emziği kavga ederek birbirinizden alıyorsunuz. Ben bakayım bir başka emzik var mı? He, olur mu? Tamam bekleyin, ben başka emzik varsa onu getireceğim size. Arkadaşlar iki tane emzik buldum ama şu emziğe bakın ya. Bahar'la Banu Alya bununla oyun oynayacağım derken ucunu kopartmışlar. Neyse ben bunları götüreyim bakalım. Acaba şu hangisine gelecek? <laughs> Bunu herhalde kesin Asel Mira'ya verecektir, o anlamıyor diye. Bebekler size emzik getirdim. Alın bakalım. <laughs>
Yırtık o, yırtık yırtık.
Hadi alın, bunu da biriniz alsın. Bir tanesini de Asel Mira'ya verin bebekler. Şimdi sizle emekleme yarışı yapacağız, olur mu? Bebişler, hepiniz aynı yere doğru ilerleyin. Ben sizi çağıracağım. Yanıma ilk önce gelen kazanacak, anlaştık mı? Tamam hadi bakalım. Asel Mira'yı da getirin yanınıza. Evet bebişler, emzikleriniz burada. Hadi bakalım. Ama biraz yavaş gelin. Asel Mira çok geride kaldı sizden. Asel Mira al anneciğim mamiş. Hayır sen ona yardım etme ablası. Hayır o kendi gelebiliyor. Ay kim aldı emziğini? Ay Banu Alya ilk önce aldı. Asel Mira aldı. Bahar bebiş aldı. Aferin size. Üçünüz de emeklemeyi öğrenmişsiniz. Peki sizin karnınız acıktı mı? Size ben mamişler getireyim mi? Yer misiniz? O zaman şöyle yapalım. Asel Mira'nın ben e, yürütecini getireyim. Asel Mira yürütece binsin. Siz ondan hızlı emekliyorsunuz çünkü. Tamam mı çocuklar? Ne oldu? Siz de mi yürütece bineceksiniz? Tamam hepiniz sırayla binersiniz ama siz fazla oturmayın, tamam mı? Bekleyin beni, yürüteci hemen getirip geliyorum bebişler. Siz de o arada hadi oyun oynayın bakayım güzel güzel. İşte bebişler, yürütecimiz geldi. Durun yavaş ya. Aa, kızım siz kırarsınız bunu. Ne oldu Bahar bebiş? Bahar bebiş tamam bekle. Banu Alya bebişten sonra da sen bineceksin. Hadi gel bakalım, yürüyemiyor bile. Önce o mu? Tamam sen in artık. Biraz da Bahar bebiş binsin. Ondan sonra As ama Asel Mira bebiş hep binecek ya onu.
Aa.
O küçük ya zaten onun. Hadi bir de Bahar bebiş binsin. Onu...
Ama anneciğim siz birazcık büyüksünüz. Baksana bacaklarınız bile sığmıyor. Bahar'a bakın zor yürüyor. <laughs> Tamam hadi in anneciğim, kırarsın falan kardeşinin yürütecini. Şimdi oraya Aselmira'yı oturtturalım.
Biz de bebeğiz.
Siz de bebeksiniz ama birazcık büyük bebeksiniz. Ya Banu Ali bebiş kıracaksın diyorum anneciğim. İner misin artık o yürüteciden? Aa kıracak baksana. Banu Alya anneciğim lütfen in, hadi gel bakayım benim akıllı kızım.
Hala da diye.
Ne? Hayır bebiş tamam. Banu Ali bebiş senin adın, özür dilerim. Hadi ablası sen onu oturttur şimdi. Aferin sana. Dur dur yavaş yavaş yavaş.
Düşeceğim, düşeceğim. Düşeceğim, düşeceğim.
Yavaş yavaş. Heh, tamam aferin sana. Allah! Bahar bebiş de yere düştü. Ay neren acıdı tamam. Getir. Ay sen de ona mı gülüyorsun şaşkın seni. Neren acıdı getir elini öpsün annesi dur. Mua! Geçti mi şimdi? Şimdi bekleyin, uslu durursanız size en sevdiğiniz mamişlerden getireceğim, tamam mı? Ay sen Mira, sen de mamiş istiyor musun? Ağzını açıyor musun sen? O zaman aç bakayım ağzını dur. Aa bak bak vermiyor, gördün mü? Bu emziği çok seviyor. Hayır anneciğim alma. Alma anneciğim, alırsan ağlar şimdi. Ben size güzel mamişler getireceğim ya. Ne kadar hızlı hareket ediyor bu bebişler ya. Herkes alsın emziğini. Güzel güzel yatsın, mamişler getiriyorum sana.
Onu emzi.
Ama anneciğim ağlar. Tamam onu al bakalım. Al. Asel Mira. Al kızım al, bak bak burada da var. Al. Aferin. E, aranızda en akıllısı Asel Mira bebiş. Hiç ağlamıyor. Aferin sana anneciğim. Bebişler bakın size çilekli süt burger getirdim. Ama hepiniz yan yana geçin bakayım. Aa, Bahar bebiş. Hayır, bebekler için çok zararlı şeker. Koy bakayım onun yerine. Hayır diyorum sana bebiş. Geç yerine. Hayır olmaz. Geç şu tarafa. Ne oldu? Hadi yan yana gidin. Aa baksana Banu Ali bebiş birazcık daha e, ayakta emekliyor. Hadi şu tarafa geçin. Hepiniz yan yana. Ben bunu açacağım. Sonra üçünüze de bu süt burgerden yedireceğim. Kim seviyor bu süt burgeri? Ay sen Mira, sen de seviyor musun bu süt burgeri anneciğim? Sen de yiyecek misin bundan? O da yiyecek. Tamam hadi hepiniz geçin bakayım oraya. Şimdi bu süt burgeri açtım. Ne yapıyorsun kız? Mamişi görünce hemen attı fırlattı. <laughs> Emziği. Nerede emziğin? Şimdi bu süt burgerden ilk kim yemek istiyor? Ama yavaş bir dakika ya. O piti piti yapacağım durun. O piti piti karamela sepeti terazi lastik cimnastik. Biz size geldik bitlendik. Hamama gittik temizlendik. Dersimiz matematik. Asel Mira çıktı ilk. O zaman ilk Asel Mira tadına baksın. Asel Mira'nın dişleri çıktığı için arkadaşlar birazcık yemeye başladı. Isırabilir mi? Isıramadı. Hayır elini veremem bunu, mahvedersin. Her yeri dökersin. Al bakalım ağzına. Aferin <laughs> sana, bak bak nasıl yiyor. Aa hep çıkarttı. Yaramaz seni. Niye çıkarttın ya? Al bakayım sen al. <laughs> Sen Mira'nın ağzından çıktı diye yemek istemiyor. Anneciğim ne olacak ki kardeşin o senin. Tamam aç bakalım.
Oo, bebiş nasıl bebiş ya? Böyle bebiş olabilir mi arkadaşlar ya? Bu kadar kocaman ısıran bir bebiş ben hayatımda görmedim ya. Gülme yemek yerken gülme. Ağzındakini yut. Ya böyle bir şey olamaz ya. Şuna bakın ya. Asel bir ısırdı arkadaşlar şu kadar. Banu Alya ısırdı bu kadar. Adı sözde bebiş. Aman Bahar bebiş lütfen rica ediyorum. Bebiş gibi ol tamam mı? Kocaman ısırma tamam mı lütfen. Hala geliyor bir dur be. Hele bir dur be. Ha bak Banu Ali, ay, Asel Mira bebiş tek. Hayır eline vermem. Aç bakayım ağzını. Dur. Dur bir kere azıcık verelim ablası ağlamasın. Heh. Al bakayım ağzını. Bak bunu da çıkartsa vallahi vermem bir daha. Kız çıkartma, açsana ağzını. Her yeri döktün mahvettin Asel Mira. Aç. Aç. Aç Banu Ali bebiş. Allah bunu almadı. Neyse bunu da ben yiyeyim. Al bak aman bebişsin tamam mı? Unutma da. Banu Ali bebiş gibi yapma da. Aferin canım. Küçücük ısırdı. Hadi al bakalım. Tekrardan Asel Mira azıcık yesin.
Mama bana da biraz.
E, ısırdın ya az önce. İyi al hadi al. Oo, tövbeler olsun estağfurullah. Bu ne ya?
Mama, mama.
Kızım ne yapıyorsunuz ya? Kız boğazında kalacak. Ağzını kapat. Asel Mira coştu o arada. Allah'ım ne oluyor bu evde ya? Kızım sus. Boğazına kaçacak diyorum gülmekten. İlk önce ye ondan sonra gül. Ye. Ağzındakini bitir. Ağzındakini bitir. Allah'ım. Bahar. Asel Mira arkadaşlar şu anda dilini yalıyor. Ağzını burnunu yalıyor. Bir yandan ablasının saçını çekmeye çalışıyor. Kızım.
Bana da bir tane
Bir tane küçücük küçücük ısırırsın. Kocaman ısırırsan ne olacak? Dur ilk önce ablam bir bitirsin.
kedi.
Şu arada Asel Mira çıldırıyor arkadaşlar. Bir lokma daha ver anne diye çıldırıyor çocuk. Bir dur. Kız bir dur, bir kardeşine vereyim hele bir dur. Dur al anneciğim al. Sen ye bunu yoksa bu kurtlar sofrasında sana hiçbir şey kalmayacak anneciğim.
Ben de evet küçük.
Ama küçük tamam mı anneciğim? Söz mü?
Söz.
Asel Mira güveniyor musun ablalarına? Ben de güvenmiyorum anneciğim senin gibi. Bahar bitti mi ağzındaki?
Ben de güveniyorum.
Çok şükür. Baksana çocuk çıldırıyor. Ben de istiyorum diyor. <laughs> Aç. Banu Alya. Küçük diyorum. Be ama bebişler küçük. Söz mü? Heh, aferin hadi size. İnsaf be. El insaf arkadaşlar ya. İki ısırışta bitirdiniz be. Şuna bak ya. Küçücük bebek şu an çıldırıyor ya. Al anneciğim al al al. Al. Ay, sen de istiyorsun azıcık bir lokma almıyorsun. Bahar. Söz mü? Minicik. Söz değil mi anneciğim? Sana yok bir daha. Sen bunu bir daha ısırsan biter zaten.
Tamam, bir tane.
Aç bakalım. Aferin Bahar bebiş.
Bir tane bir tane var.
Tamam arkadaşlar ben şu elimi tutayım da daha fazla ısıramasın. Aferin işte bebiş dediğim böyle küçük ısırır. Tamam anneciğim sana da o da nasıl açıyor ağzını yavrucak acıkmış.
Ya o çok yedi.
Anneciğim az yedi o. Ne oldu? <laughs> <laughs> Allah söylediğine kendi de inanıyor. Nasıl çok yedi? Kocaman ısırdın ya. Onun dişi bile yok kızım, bir dur Allah'ım ya Rabbim ya. Gülme krizine girdiler gene ya. Ya bir gidin hadi tamam ya. Ba- aa, her yeri döktük. Her yer döküldü. Dur. Al anneciğim dur. Kardeşiniz yesin. Sevdi anneciğim dur. Azıcık yesin ya. Sevdi ya. Bence bundan geri kalan artık Asel Mira yesin, olur mu? Ay çok sevdi. Tamam küçücük hadi küçücük.
Küçücük bir tane daha.
Allah'tan küçücük. Neyse orta halli. Al sen de küçücük bir daha. Bu geri kalan. Allah ne oluyor? Allah boğazında kaldı. Kızım neredeydi bunun su biberonu?
Son bir tane daha.
Tam su biberonunu getirin kardeşinizin. Hadi bakın koş. Asel Mira kızım.
Bir tane daha.
Ay sen burada mısın hala ya? Ben seni gittin zannediyorum. Yeter anneciğim.
Tamam bir tane daha. Son son.
Tamam. Hii, kız bırak. Hii. Allah seni. Gel kız buraya seni ben. Aa, arkadaşlar şuna bakın ya. Kalan lokmama bakın. Kız gülme, ağzında bir şey varken. Kalk. Kalk yatma. Gel buraya. Ben sonra sorarım sana bunun hesabını. Çocuk yiyecek dedim. Asel Mira. Kızım bu kadarcık kaldı ya. Çocuk şok oldu. Bak senin yüzüne bakıyor. Nasıl yaparsın abla diyor şu anda sana. Hadi bir bay bay yapalım arkadaşlarımıza. Görüşürüz arkadaşlar. Bahar şu an gülme krizinde olduğu için size cevap veremiyor. Sizi çok seviyoruz. Videoyu beğenmeyi. Kızım yapma kız. Kız yapma diyorum kız. Bunu da Asel Mira yazsın. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.